Tekrar iyi akşamlar efendim. İkinci bölümde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Günaydın'la beraberiz. Gökhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Hilmi Bey. İyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, aslında şunu şununla başlayalım. Zaten C H P'nin birçok gündemi var ama son birkaç günde özellikle belediyelere yapılan operasyonlarla e, da çok konuşuluyor. Kronos altmış beşin sorusuyla başlamak istiyorum. Şöyle demiş: yerel seçimler yaklaştıkça C H P'li belediyelere bu tip baskıların daha da artacağı görülüyor. C H P buna karşı ne yapacak demiş.
Ah, keşke şunu yapacağız ve bu işi halledeceğiz diyebilseydik. Çünkü üzülerek ifade etmek istiyorum ki artık Türkiye'de devlet iktidar partisinin elindedir. Ee, bağımsız yargıdan söz edebilmek, kamu yararına çalışan bir kolluk kuvvetinden söz edebilmek, işleyen bir demokrasinin varlığına güvenmek Türkiye'de giderek zor hale gelmektedir. Ve dolayısıyla gerçekten de e, mesaj atan arkadaşımızın da dediği gibi e, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da giderek artacaktır. Ben size yalnızca birkaç rakam vermek istiyorum izninizle.
Buyurun.
İstanbul'da on iki belediyemiz var bizim. Avcılar, Kadıköy, Maltepe, Silivri, Sarıyer, Adalar, Kartal ve Büyükçekmece belediyelerine operasyon yapıldı. İzmir'de yirmi sekiz belediyemiz var bizim. Bayraklı, Karabağlar, Konak, Urla, Çeşme, Alaçatı, Buca, Kemalpaşa ve Dikili'de operasyon yapıldı.
on ilçede.
Antalya'da Muratpaşa, Manavgat ve Gazipaşa ilçe belediyeleri operasyon yedi. Aydın'da Kuşadası ilçe, Bozdoğan ve Kuyucak belde belediyeleri operasyon yedi. Liste bunlarla kalmıyor. İzmir Büyükşehir Belediye'mize yapılanları artık dünya duydu. Sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Pazartesi günü sabahına Eskişehir Belediyesi'nde, Büyükşehir Belediyesi'nde yapılan operasyon haberiyle uyandık. Bugün çarşamba günü yeniden Eskişehir'e gittiğimizde bu kez Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Akaydın'ın adliyede ifade vermekte olduğunu öğrendik. İl belediyeleri, dolayısıyla bizim şu anda operasyona uğramamış bir tek Büyükşehir Belediye'miz kaldı. Yani onu da bekliyoruz demeye dilim varmıyor açıkçası. İl belediyelerinden bahsedeyim.
Peki.
Ee, şunu bitireyim Hilmi Bey.
Şöyle devam edelim Gökhan Bey. Bir, bir virgül istiyorum.
Çok dört tane sayacağım.
Bir virgül istiyorum.
Dört tane peki.
Şundan e, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı e, şu anda telefon attığımızda.
Peki.
Önce e, onunla da bir e, konuşmak istiyoruz. Sayın Başkan, iyi akşamlar diliyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi, iyi akşamlar efendim.
Yılmaz Bey, e, böyle bir operasyon, böyle bir baskın bekliyor muydunuz? Çünkü yerel, e, yani daha doğrusu bu tür illerde eğer böyle bir operasyon olacaksa bunun öncü işaretleri sanki gelir diye e, daha geçmişte deneyimlerimizden biliyoruz. Böyle bir şey olacağını bekliyor muydunuz? Yoksa hakikaten sizin için de çok büyük bir sürpriz oldu mu?
Ee, efendim tabii e, pek çok belediyeye, özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine yapıla yapıla bir tek biz kalmıştık bu dönem. Bu dönem diyorum çünkü ben üçüncü kez belediye başkanı seçildim. Ee, her seçim, özellikle de iki bin dokuz seçimleri arifesinde, hatta seçime üç gün kala komplolar da düzenlendi burada. Basından hatırlayacaksınız, belki sizin televizyonda yayınladı.
Evet, gayet iyi hatırlıyorum, gayet iyi hatırlıyorum.
E, belli yerleri bastılar, özel gazeteler, büyük e, ulusal gazetelerden birinin Ankara baskısının birinci sayfasını üç, üç sütundaki haberini değiştirip özel baskı yapıp altmış bin tane Eskişehir'e gazete gönderip cuma namazı camilerde dağıttılar. Gece atölyeler bastılar. E, belgeler bulmuşlar bizim yolsuzluklarımıza dair. Şimdi milletvekili olmayan o dönemki milletvekillerinden bir tanesi bütün arkasına parti teşkilatını toplayıp gelip belediyenin önünde kala, kara çirenk bıraktı. Belge var elimizde diye siyah bir poşet gösterdi falan filan. Yani bu şeylere artık alıştık. Her seçim arifesinde e, baskıyı hissediyoruz ve bizim başımıza bakalım ne gelecek bu seçimlerde, seçim arifesinde diye beklenti içerisinde oluyoruz. Bu, bu sene biraz daha erken oldu. Onlar hemen yani seçime çok yakın tarihlerde yapılıyordu. Şimdi bir sene kala yapmaya, hazırlık yapmaya başladılar. Bakalım bize sırada ne zaman gelecek diye de bekliyorduk. Ama o kadar kendimizden bundan evvelkilerde olduğu gibi o kadar emindik ki e, doğrusunu istersen biraz da aramızda espri konusu oluyordu.
Evet.
Ve de yaptığımız işleri de kılı kırk yararak yapıyorduk.
Şunu merak ediyorum. Baskının, operasyonun gerekçesi neydi Sayın Büyükerşen?
Efendim e, ihaleye fesat karıştırmak. E, iki bin altı yılında yapılan bir ihale, e, ihale yapılıp işler bittikten ve Eskişehir bugünkü e, ünlü hale geldikten sonraki yatırımlarıyla o hale geldikten sonra iki bin on yılında e, yaptığımız hizmetlerin Eskişehir'i büyük bir turistik şehir haline getirdiğini görünce, halkın bize olan teveccühünün arttığını gördükçe rahatsız olmaları başladı. A K P, e, A K P'nin yerel teşkilatı tarafından. Meclis üyeleri veya milletvekilleri, tabii bunu isimlerini zikretmek istemiyorum. Yalnız e, bildiklerimiz var. E, İçişleri Bakanlığı'na iki bin on yılında, iki bin altıda yapılan ihaleyle ilgili iki bin on yılında e, e, bir dilekçeyle şikayette bulundular. Hatta öyle ki e, müfettiş şikayet üzerine İçişleri Bakanlığı'ndan müfettiş geldi. Müfettişin sor, e, sorgulamaları, incelemeleri sonunda verdiği sorgu kağıdını bile basına servis ettiler.
Neyse müfettiş, gelen müfettiş uzun uzun incelemeler yaptı. Çok derin, haftalarca kaldı Eskişehir'de. Gitti geldi Ankara'ya, tekrar geldi yaptı. Sonuçta bütün işlemlerin yasalara uygun olarak yapıldığını, e, usule uygun olarak yapıldığını, soruşturmaya gerek olmadığını belirten bir rapor yazıp İçişleri Bakanı'na gönderdi. Biliyorsunuz mülki idarelerin e, idari açıdan e, en üst denetim organı İçişleri Bakanlığı'dır. İçişleri Bakanlığı e, raporu görünce e, bu sefer rapordan da haberdar olduğu için o A K P'li grup bu sefer bakana baskı yapmış olmaları gerekiyor ki bakan bir ikinci müfettiş daha gönderdi. Aynı konuları incelemek üzere. E, o müfettiş de geldi, o da haftalarca inceledi inceledi. O da hiçbir usulsüzlük yoktur, usulüne uygundur, yasalara uygundur diye rapor yazınca İçişleri Bakanı da Sayın Beşir Atalay e, müfettiş raporlarına dayanarak e, soruşturmaya gerek yoktur dedi ve yazısını da bize gönderdi valilik kanalıyla. Yani dosyayı kapattı bir anlamda. Fakat bununla da tatmin olmadı bu partizan takımı.
Evet.
Bu sefer de İçişleri Bakanlığı'na şikayet dilekçesi, şey İçişleri Bakanlığı diyorum pardon düzeltiyorum. Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulununca Cumhuriyet Savcılığı e, Eskişehir'deki e, işte ne diyorlar? E, KOM diyorlar. Kaçakçılık ve Organize Suçlar Polisi'ne e, talimat vermiş. Polisler e, bizden e, gerekli dosyaları hepsini aldılar. Binlerce sayfa dosya. Aldılar ve gittiler. Ne istedilerse verdik. Ve bütün belgeler ellerinde iki sene ses seda çıkmadı bu araştırmadan. Yalnız arada dikkatimizi çeken bazı şeyler oldu. Bir gün e, benim yaptırdığım büyük e, Avrupa'daki parklar büyüklüğündeki bir büyük parkta polislerin ellerinde metre, taşları, duvarları, bordürleri, e, ölçtükleri, elektrik direklerinin fotoğraflarını çektikleri haberi geldi sabahleyin. Eskişehirler hemen uyanıktırlar, hemen haber verdiler. Ben de Allah Allah dedim ve Emniyet Müdürlüğü'nü aradım. Emniyet Müdürlüğü'nden verilen cevap, efendim polisler fotoğrafçılık eğitimi verdiriyoruz. Fotoğrafçılık, fotoğraf çekiyorlar. Onun için o görevi yapıyorlar dedi. Meğer buna hazırlıkmış. E, elektrik direklerini saymışlar, ölçmüşler, biçmişler. Santim ellerinde metre ve fotoğraf makinalarıyla yirmi yirmi beş polisi düşünüyor musunuz? Biz yine inandık doğrusunu isterseniz. Peyzaj çok güzeldir parkların. Herhalde peyzaj fotoğrafı nasıl çekilir falan.
Sezgin Bey'in zamanından da e, pardon Gökhan Bey'in zamanından da çalıyor.
İnsanın olduğu yerde fotoğraflar nasıl çekilir?
Şunu öğrenmek istiyorum.
E, eğitimse iyi bir şey dedik.
Eğer beni duyabiliyorsanız.
Ben eğitimci olduğum için. E, hatta da biraz takdirle karşıladım. Sonra yine ses seda çıkmadı. Aradan iki sene geçti. Bu arada geçenlerde aklıma geldi.
Sayın Büyükerşen, şunu sormak istiyorum efendim.
Dedim ki ya ne oldu? Dosyaları isteyin. Efendim zaten kopyalarını verdik.
Süreci, süreci anladık.
Dosyaların asılları bizdeydi. Tek tek bütün sayfalarını çektiler, aldılar, götürdüler dediler.
Yine üzerinde fazlaca durmadık. Fakat işte bildiğiniz gibi e, üç gün önce bir baskın, sabah baskını evlerinden, sabahın erken saatlerinde arkadaşlarımızın alındığını e, ailelerinin bize telefonundan öğrendik.
Sayın Büyükerşen, galiba sesim gelmiyor size ama şunu sormak istiyorum son olarak. Sayın Gökhan Günaydın'ın zamanından da çalıyorum.
Hepsini almışlar. yirmi dört arkadaşımızı değişik karakollara dağıtmışlar.
Bir kez daha aday olacak mısınız, olmayacak?
Kimler dağıtmış? Bizim Eskişehir mi dedik? Bir de baktık ki Eskişehir'deki kom değil. E, çeşitli şehirlerden getirilmiş başka kaçakçılık ve organize suçlar polisleri. Karakollarda ayrı ayrı hepsinin ifadelerine, bilgisayarlarda hazırlanmış soruları e, kendilerine sormaya başladıkları haberi geldi. Onun üzerine hukukçularımız falan gittiler.
Evet Sayın Büyükerşen, sesim geliyor mu acaba size?
E, böylesine bir e, terör, e, terör estirecek bir hava içerisinde olduğu için ve normal usulde de cereyan etmediğini, kendilerine baskı yapıldığını da görünce arkadaşlarımız susma hakkını kullandılar.
Duyabiliyor musunuz beni?
Susma hakkını kullandılar ve e, e, itirazlar üzerine e, bugün dün e, geç vakit e, Cumhuriyet Savcısı hepsini adliyeye getirterek Cumhuriyet Savcılığında ifadelerini almaya başladı.
Arkadaşlar konuşamıyorum Sayın Büyükerşen'le. Ee, teşekkür, teşekkür ediyorum.
Bunlardan on sekizini saldılar.
E, çünkü Gökhan Bey'e sormam gereken sorular var.
Halen e, altı arkadaşımız e, devam ediyor sorguları.
Ee, Yılmaz Bey'e iyi akşamlar dileyip e, Gökhan Bey'le devam etmek istiyorum.
Onların sonuçlanmasını bekliyoruz.
Peki Yılmaz Bey, teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. İyi akşamlar diliyorum size.
Alo, geliyor mu sesim?
Hoşça kalın. Ee, Gökhan Bey, kusura bakmayın. E, size geri dönmekte biraz e, zorlandık.
Estağfurullah.
Sesimi duyurmakta zorlandım Sayın Büyükerşen'e.
Estağfurullah.
Aslında Sayın Büyükerşen'in açıklamalarında önemli olan notlardan bir tanesi şuydu.
Hı hı. Evet.
Biz başımıza bu operasyonun geleceğini biliyorduk dedi. Demokratik bir ülkede bir belediye başkanının seçimlere bir yıl kadar bir süre kaldığı zaman böyle bir gündemin, böyle bir olayın başına geleceğini düşünüyor olması hakikaten anlaşılması zor bir şey. E, fakat bir kullanıcımız da bana şöyle bir şey atmış, şöyle bir tweet atmış. Şunu söylüyor. Buna esasında polis karar vermiyor, savcılar kararı veriyor diyor. Dolayısıyla böyle de bir durum var. E, siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz <clears throat> Sayın Günaydın?
Şimdi şüphesiz e, Twitter kullanıcısı arkadaşımızın söylediği doğru. Polis bir kolluk kuvvetidir ve savcının emrinde çalışır. Savcı bu talimatı veriyor. Ama sorun şu, işte Yılmaz Hoca da bahsetti. on Ocak iki bin on bir tarihli o dönemin İçişleri Bakanı Beşir Atalay imzalı ve e, sayılı kişilerin soruşturulmasına izin verilmediğine ilişkin belge elimde. iki bin altı yılından bu yana e, ortaya çıkan, ortaya atılan iddialar her türlü incelemeden geçiriliyor.
iki bin on bir yılında İçişleri Bakanı soruşturmaya gerek yoktur diye imza atıyor ve yeniden bu konuda savcılar polisleri harekete geçirerek, üstelik de Türkiye'nin dört bir tarafından toplanmış özel sorgu polislerini harekete geçirerek Eskişehir Cumhuriyet Başsavcısı seminerdeyken ve Eskişehir dışındayken bir operasyona başlıyorlar. Biz bugün şunu söyledik. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız şunu söyledi. Pazartesi sabahı Adalet ve Kalkınma Partisi e, yerel seçim startını Eskişehir'den vermiştir dedi. Ve bu start çarşamba günü Antalya ile devam etti. Aslına bakarsanız biraz evvel söylediğim gibi Türkiye'de bir harita getirin önünüze. O haritada Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri farklı renklerle işaretleyiniz ve bir başka haritada da Türkiye'de operasyona uğramış belediyeleri işaretleyiniz. Arasında müthiş bir paralellik olduğunu göreceksiniz. Yani kimse bize bunun kamu yararına uygun bağımsız yargı faaliyeti olduğunu söylemesin. Örneğin şunu ifade edeyim. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde benim işgal ettiğim e, mevkide bulunan e, Sayın Menderes Türel diyor ki Adalet ve Kalkınma...
Tam da oraya gelecektim. Tam da oraya gelecektim.
Peki, peki.
Evet, buyurun. Ya Menderes Türel de dedik, yani Sayın Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Menderes Türel de e, Antalya'daki operasyonu kastederek Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'na kendini e, savunması ve e, temize çıkarması için e, bir imkan sağlandığını söyledi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz diye soracaktım. Siz konuya girdiniz. Buyurun.
Ee, teşekkür ederim. Ee, aslında Hilmi Bey o lafı e, pazartesi günü başlayan Eskişehir operasyonu için söyledi.
Ha, affedersiniz.
Ancak Antalya için de, Antalya için de benzer şeyi düşündüğü muhakkaktır. Sayın Menderes Türel'in mantığına göre birisi hakkında dava açılması, onun ya da soruşturmaya başlanması ona aklanma olanağı vermek anlamına geliyor. O halde ben şunu söyleyeyim. Bakın, WikiLeaks belgeleri şunu söylüyor. Ee, Sayın Menderes Türel Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı iken bir tramvay hattı inşaatı yapıyor ve Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanın ricası üzerine hattın inşaat ihalesi Sadık Albayrak'a veriliyor. Bu nedir? Bu bir iddiadır. Bu iddiayı ortaya koyan WikiLeaks belgeleridir. Şimdi ben savcıları
Valla Sadık Albayrak olmaması gerekiyor. Çünkü Sadık Albayrak benim bildiğim kadarıyla gazeteci. E, Milli Gazete'de yazıyordu uzunca bir dönem. Dolayısıyla sanki Sadık Albayrak olmaması gerekiyor gibi.
e, bakın
Yani tam o belgeyi görmedim ama böyle bir gazeteci olduğunu bildiğim için bir iş adamı değil yanılmıyorsam.
e, Hilmi Bey, beraber bakarız. E, iş adamı Albayrak'tan bahsediyorum ben.
Ha, tamam.
E, belki bir ad benzerliği olabilir. E, önemli olan şudur. Ben şimdi Sayın Menderes Türel'in mantığıyla hareket edersem şunu söylemek zorundayım. Orta yerde böyle bir iddia olduğuna göre Sayın Menderes Türel'e aklanması için bir imkan tanıyalım ve savcılar derhal bir soruşturmaya başlasınlar ve Menderes Türel'in o ihaleyi usulüne uygun mu verdiğini yoksa başbakanın ricası üzerine mi verdiğini ortaya çıkarsınlar. Şimdi böyle bir mantık olabilir mi? Eminim bunu duyduğu zaman Menderes Türel bu nasıl iş diyecektir. İşte bu nasıl iş diye söylediği şey kendisinin Eskişehir'de ortaya koyduğu mantıktır. Yani Türkiye'nin böyle bir yere varamayacağı açık. Ha şunu ifade edeyim ben baştan, tarafımı çok net olarak söylemek için. Eğer bir belediyede yolsuzluk varsa ve bu belediye C H P'li bir başkan tarafından yönetiliyor ise herkesten önce onun üzerine biz gideriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolsuzluk meselesinde sıfır tolerans sahibi olduğunu herkes biliyor.
Sayın Günaydın, nasıl gidersiniz?
Bugüne kadar da uygulamalarımız bunu gösteriyor.
Bu bilgiye nasıl ulaşır? Bu bilgisiye nasıl ulaşır? Nasıl gidersiniz üstüne?
Bakın şöyle söyleyeyim. Bu bilgiler, belgeler siyaset yapan herkesin dostu da düşmanı da olur. Bize her gün onlarca hem kendi belediyelerimizle ilgili hem de bize ait olmayan belediyelerle ilgili dosyalar gelir. Biz bu dosyaları kurduğumuz ekiplerle inceleriz ve eğer kendi belediyelerimiz hakkında ortaya çıkan iddiaların aslı var ise bunun için de kendi disiplin mekanizmalarımızı çalıştırırız ve hatta savcılığa intikal etmesi gereken bir yer varsa bunu da yaparız.
Peki tam da bu noktada şöyle bir soru gelmiş.
Partiden attığımız insanlar vardır bu çerçeve içerisinde.
Şöyle bir soru gelmiş. Erdinç Şimşek diyor ki belediyelerin çoğu iyi niyetli de olsa yolsuzluğa hep açık olmuştur.
Tabii, tabii.
Bildiğim kadarıyla A K P'li belediyeler de sürekli ifade veriyorlar. Bundan dolayı neden gocunuyorlar anlamıyorum diyor. Ee, buna nasıl yanıt verirsiniz?
Çok güzel. Ben e, yine arkadaşıma tele, e, teşekkür ederim. Ben bir bilgi paylaşayım kendisiyle. Haklı. E, bugüne kadar e, aşağı yukarı bin üç yüz elli civarında A K P'li belediye için soruşturma izni verilmiş. A K P'nin de belediye sayısı bin dört yüz bin dört yüz elli civarında. Ee, peki C H P'li belediyelere ne kadar soruşturma izni verilmiş diye bakıyorsunuz. bin elli soruşturma izni verilmiş. Ve buradan Menderes Türel diyor ki bakın diyor, daha çok A K P'li belediyeye soruşturma yapılmış. Peki C H P'nin belediye sayısı var, kaç? C H P'nin beş yüz on dört belediyesi var. bin elli soruşturma izni var. A K P'nin bin dört yüz elli belediyesi var ve bin üç yüz elli soruşturma dosyası var. Yani bizde oran yüzde iki yüz, A K P'de oran yüzde yüz. Daha önemli bir şey soracağım ee, Sayın Hacaloğlu. Bakın biraz evvel söylüyordum, çok kısaca söyleyeyim.
Ee, İzmir, Eskişehir, Antalya, Aydın, Çanakkale, Edirne, Kırklareli. Bunlar bizim büyükşehir belediyelerimiz ve il belediyelerimiz. Operasyona uğrayan, sabaha karşı belediye başkanları evinden alınan, sorguya taşınan belediyeler. Bana lütfen arkadaşım bir tane A K P Büyükşehir Belediyesi'ni, bir tane A K P İl Belediyesi'ni göstersin ki sabaha karşı bir operasyonla başkanı gözaltına alınmış olsun, onlarca çalışanı sorguya götürülmüş olsun. Ağrı'nın bilmem ne ilçesinin bilmem ne beldesindeki belediyeye yapılan baskını herhalde bizim Büyükşehir Belediye'mize yapılan baskınla bir tutamazlar. Bir küçük şey daha var. Bakın ben saygılı bir dil kullanmaya çalışıyorum ama haysiyet cellal, cellatlığı sözcüğünün bu ortamda biraz üzerinde durmamız lazım. Bizim Maltepe Belediye Başkanımız, Maltepe Belediye Başkanlığı'nın Senfoni Orkestrası ihalesinde yolsuzluk yapıldığı iddia edildi ve bir sabah, yine üzülerek ifade ediyorum ki yandaş medyanın canlı yayınları eşliğinde Büyükşehir Belediye Başkanı belediyeden alındı ve polisler eşliğinde adliyeye götürüldü. Saatlerce sorguda tutuldu. Sonra dava açıldı kendisine ve Kartal Ağır Ceza Mahkemesi bu davada belediye başkanımızı ve belediye çalışanlarımızı suçlu bulmadı, suçsuz buldu ve beraat ettirdi. O zaman ben soruyorum. O sabaha karşı o belediye başkanının evine, ofisine kameralar eşliğinde yapılan polis baskınını kamu yararına uyarlı bir baskın olarak tanımlamak mümkün müdür? Diyelim ki bu yalnızca bizim yakındığımız bir şey değildir ve bu Türkiye'de yargı sisteminin, polis sisteminin kötü işleyişinden kaynak, kaynaklanan kötü alışkanlıklardır. Eğer birisi bana bunu inandırmak istiyor ise o zaman İstanbul için, Ankara için, Konya için, Kayseri için ve Elazığ için, Erzurum için benzer bir muamelenin yapılıp yapılmadığını bana göstermesi lazım.
Sorgulaması gerekiyor diyorsunuz.
Ben yerel yönetimlerden sorumlu bir siyasetçi olarak hiçbir A K P'li belediye başkanının da sabah yatağından alınıp bir yere götürülmesini istemem ve bunu teşvik etmiyorum.
Peki.
Ama Türkiye'de bir eşitlik duygusu, bir adalet oluşacak ise vatandaşın gözünden bunların kaçmadığının altını çizmek istiyorum.
Gökhan Bey, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Akaydın hattımızda. Ona da bir küçük sorun var, onu yöneltmek istiyorum. Ee, Sayın Akaydın, bugün görüntülerinizi izledik. E, tüm görüntülerde gülüyordunuz. Sanki bu durumu çok normal karşılıyordunuz ve e, bir operasyona uğramış, sorgulanan bir belediye başkanından ziyade sanki seçim kazanmış bir belediye başkanı gibiydiniz. Neden böyleydiniz? Hakikaten bunu merak ediyorum.
Sayın Akaydın, duyabiliyor musunuz beni? S- Sayın Akaydın? Evet, bugün telefonlarda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Eğer ilerleyen dakikalarda Sayın Akaydın bizi duyarsa belki onunla bir kez daha bağlantı yaparız. Ee, şöyle devam edeyim Sayın Günaydın sizle. Neden sadece C H P'li belediyeler diyor Necmettin, Necmet Yıldırım. Aslında siz sadece C H P'li belediye olduğunu olmadığını söylediniz ama mesela il ve e, büyükşehir belediyelerinde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yönelik herhangi bir operasyon olmadığını e, söylediniz. Mete Ersöz'ün sorusuna devam edeyim. Diyor ki müfettişler Eskişehir'de haftalar harcadıysa acaba Ankara'da, İstanbul'da ne kadar zaman harcarlar?
Şimdi e, çok doğru bir soru bu. E, biraz e, işte vicdanla e, çalışan bir akılla baktığımız zaman bu sorulara bir yanıt vermek gerekiyor. Ben e, bir güncel rakam vereyim size. İzmir Büyükşehir Belediyesi, belediye başkanı başkanlığın kilidini açıp içeriye girdiği zaman mülkiye müfettişlerinden, vergi denetmenlerinden ve özel yetkili savcıların görevlendirdiği bilirkişilerden oluşan yüz iki kişilik bir heyetle güne başlıyor. Yani belediye başkanı bir odada icraat yapmaya çalışıyor ve diğer tarafta yüz iki kişi her taraftan dosya getirerek, getirterek, çalışanları saatlerce meşgul ederek ve belediyeyi bloke etmeye çalışarak bir denetim faaliyetini yürütüyorlar. Ben bir kez daha soruyorum. İzmir Türkiye'nin üçüncü büyük kentidir ve elbette o belediyenin denetlenmesi gerekir. Ama dört milyonluk İzmir'e yüz tane müfettiş, denetmen, bilirkişi görevlendiriyorsanız o zaman on dört milyonluk İstanbul'a beş yüz kişilik böyle bir heyet görevlendirmeniz lazım. Görevlendiriyor musunuz? Hayır. Bakın buradaki çifte standardı gösteren e, üç tane peş peşe belge söyleyeceğim size.
Gökhan Bey, o belgelere girmeden Sayın Akaydın galiba şu anda hazır, beni duyuyor.
Bunlardan birincisi. Peki.
Sayın Akaydın, beni duyabiliyor musunuz?
Sizi duyuyorum Hilmi Bey.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Bugün görüntülerde hep gülüyordunuz. O soruyu sormuştum.
Evet.
Ee, bir operasyon ya da sorgulanan bir belediye başkanından ziyade sanki seçimden zaferle çıkmış bir belediye başkanı gibiydiniz.
Evet.
Ee, neden böyleydiniz? Ne oluyor Antalya'da?
Benim için önemli olan Hilmi Bey, benim için önemli olan kendi vicdanıma, aileme ve seçmenlerime karşı olan vicdani rahatlığımdır. Bu rahatlığın içinde olduğum için son derece e, kendimden güvenli ve güler yüzlü karşıladım olayı. Beklediğim bir olaydı. Ay başında da bu konuda genel başkanımı bilgilendirdim. Böyle bir sorgulama olacak genel başkanım.
Diye ve Gökhan Bey de bundan birkaç gün önce yurt dışında beraberdik. Aynı şekilde partili arkadaşlarımla beraber bilgilendirdim. Yani şaşırmadım. Üç buçuk yıl önce yapılmış son derece düzgün bir ihalenin çeşitli iddialara dayalı olarak sorgulanmasıydı. Bununla da kalmadı. Ee, çok büyük bir tesadüf eseri peş peşe üniversitede de YÖK denetçileri tarafından bundan altı yıl önce yaptığım çok düzgün bir iş için, bir ülke projesi için gene sorgulandım. Ee, söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yalnız şunu özellikle işaret etmek istiyorum. Sizi ve Gökhan Bey'i dikkatli takip ettim. Ve Gökhan Bey çok güzel şeylere temas etti. Niçin dedi bu yolsuzluklar, operasyonlar, baskınlar AK Partili belediyelere yapılmıyor dedi. Şimdi ben size bunu bir örnekle açıklayacağım. Taze Belediye Başkanı iken belediyeyi şu anda AK Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı olan Sayın Türel'den devraldım. Ve çok ciddi usulsüzlükler vardı geçmişiyle ilgili. Bununla ilgili üç tane çok somut suç duyurusunda bulundum. Birincisi ilk benim belediye başkanı seçilmemden önceki son üç ayın harcamaları, ihaleleri, usulsüzlükleri, AK Parti'nin e, siyasi propagandalara belediye bütçesinden yaptığı harcamalar gibi usulsüzlükler. Bir tanesi ihalesiz olarak bir müteahhite verdiği iş. Bir diğeri belediyeyi usule aykırı şekilde borçlandırmak, yasa dışı borçlandırmak.
Ne oldu bu yolsuzluk ya da bu usulsüzlükle ilgili yaptığınız çalışmalar nasıl karşılık buldu?
Şimdi buna cevap veriyorum bakın. Bunlardan bunlardan son ikisi bunlardan son ikisi hala bekliyoruz. Henüz bir soruşturma açılmadı kendileri ama birincisi hakkında e, iki yıl bekledikten sonra savcılık dedi ki ben yetkisizlik içindeyim. İçişleri Bakanlığı'na devrediyorum dedi. İçişleri Bakanlığı müfettişleri Sayın Türel'i akladı. Ben de e, Danıştay birinci Dairesi'ne dava açtım. Danıştay birinci Dairesi dedi ki bu aklanacak bir olay değildir. Soruşturma yapılması lazımdır dedi. Gerisini geri gönderdi İçişleri Bakanlığı'na. Fakat tesadüfe bakın ki bu sırada Sayın Türel milletvekili oldu, dokunulmazlık zırhına büründü. Şimdi Sayın Türel'e hiç yapılan bir şey yok bu konuda ama Sayın Türel'in belediyedeki bürokrat arkadaşları şu anda soruşturmaya devam ediliyor.
Evet.
Yani bakın üç tane suç duyurusu var ve Sayın Türel de kalkıyor, sütten çıkmış ak kaşık gibi. Aa ne güzel, Eskişehir Belediye Başkanımız aklanma fırsatı çıktı diyor. Yani bu trajikomik, işte bunun için gülüyorum ben bugün.
Peki Mustafa Bey, çok teşekkür ederiz.
Bu gülünecek bir durum yani. Başka diyecek bir şey yok.
Ee,
Hepsi kamuoyunun takdirinde. Sayın Türel aklanmamış bir genel başkan yardımcısıdır.
iyi akşamlar diliyorum.
Sayın Başbakan da rica ediyorum ben. Lütfen başımıza bir iş gelirse Deniz Oramiral'imize yaptığı gibi, Hilmi Özkök'le beraber yaptığı gibi benim için timsah gözyaşı